CNN Türk ekranlarında yayınlanan Ahmet Hakan'la Tarafsız Bölge programına konuk olan İYİ Parti İstanbul Milletvekili Ümit Özdağ, İYİ Parti İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu'nun FETÖ'cü olduğunu iddia etti. Buğra Kavuncu'nun İYİ Parti'ye gelmeden önce Meral Akşener'i uyardığını da söyleyen Ümit Özdağ, Meral Hanım güvenlik konusunda devletin en önemli kişisiyle görüştüğünü ve Buğra Kavuncu hakkında bir olumsuz bilgi yok dediklerini bana söyledi. Ben de kendisine devlet elindeki her bilgiyi vermez dedim ifadelerini kullandı. Ümit Özdağ, İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu'nun FETÖ'cü olduğu iddiasını Enver Altaylı'nın yeğeni olmasıyla Kazakistan'da bulunduğu yıllarda daha sonra FETÖ'den kapatılan Kazak Türk İş Adamları Derneği'nin kurucu ve yöneticisi olmasına dayandırdı. Akşener'den cevapsa gecikmedi. Partinin grup toplantısında konuşan Meral Akşener, Ümit Özdağ'ı yalancılıkla suçlarken konuya ilişkin şunları söyledi. Sayın Buğra Kavuncu bugün Sayın Özdağ'ın sözlerini, iddialarını ispatlamak için bir imkan sunuyor. Kendisiyle ilgili suç duyurusunda bulunuyor. Bu durumun İYİ Parti'ye bir operasyon olduğunu kaydeden Akşener'e cevap veren Özdağ ise İYİ Parti içerisinde operasyon arayanlar, İYİ Parti'nin son iki kongresinde kirli tezgahları kurgulayanlara, işbirlikçilerine ve bombanın pimini ilk çekenlere baksınlar ifadelerini kullandı. Peki Buğra Kavuncu gerçekten FETÖ'cü mü? Bu soruyla ilgili Abdülkadir Selvi, Hürriyet'teki Enver Altaylı'nın Sokağa Dökülün Sözü Neyin Şifresi başlıklı köşe yazısında çarpıcı detaylara değindi. Selvi'ye göre Meral Akşener, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve MİT Başkanı Hakan Fidan'a Buğra Kavuncu'nun FETÖ'cü olup olmadığını sormuş. Selvi konuyla ilgili detayları şu sözlerle aktardı. Ümit Özdağ, FETÖ'cülükle suçladığı Buğra Kavuncu'nun İYİ Parti'ye geliş sürecinde Meral Akşener'i bu FETÖ'cü diye uyardığını anlattı. Bunun üzerine Akşener'in iki devlet görevlisiyle görüştüğünü, devlet görevlilerinin Buğra'yla ilgili kendilerinde bir kayıt olmadığını söylediklerini aktardı. Bu görüşme doğru. İYİ Parti kaynakları Ümit Özdağ'ın çok yüksek dediği bir devlet görevlisinin Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve MİT Müsteşarı Hakan Fidan olduğunu söylediler. Dün bakanlar toplantısı nedeniyle benim Akar ve Fidan'a sorma imkanım olmadı. Ümit Özdağ, Meral Akşener'e gidip Buğra Kavuncu hakkında bu FETÖ'cü, hem dayısı hem kendisi FETÖ'cü diyor. Akşener nereden öğrendin FETÖ'cü olduğunu diye soruyor. Özdağ hem MİT'ten hem Genelkurmay'dan öğrendim diye yanıt veriyor. Akşener bunun üzerine partiye kayıtlı sabit telefon hatlarından Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve MİT Müsteşarı Hakan Fidan'a ulaşıyor. Buğra Kavuncu'nun FETÖ'cü olduğuna dair bir bilgi olup olmadığını soruyor. Akşener bir ya da en fazla iki gün sonra Ümit Özdağ'ı davet ediyor. İki tarafa da sordum. Hayır, bizde böyle bir kayıt yok dediler, diyor. Ümit Özdağ ise canı sıkkın bir şekilde ha öyle mi, memnun oldum deyip görüşmeden ayrılıyor.
Ama belli ki ikna olmamış. Peki tartışmaların odak noktasında yer alan Buğra Kavuncu kimdir? Saltuk Buğra Kavuncu 1973'te dünyaya geldi. Evli ve iki oğlu, bir de kızı olan Buğra Kavuncu, Ankara Atatürk Lisesi, ardından Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarım Ekonomisi bölümünden mezun olmuştur. 1997 yılında girişimci olarak iş hayatına atılmıştır. Buğra Kavuncu farklı şirketlerde genel müdürlük, pazar yöneticiliği ve CEO olarak görev yapmıştır. Satış, pazarlama ve yatırım alanında tecrübe sahibidir. Rusça, Kazakça ve İngilizce bilmektedir. Baba tarafından aslen Adana Ceyhanlıdır. Saltuk Buğra Kavuncu şu sıralar İyi Parti Genel İdare Kurulu üyeliği, parti sözcüsü ve İyi Parti İstanbul İl Başkanlığı görevlerini sürdürüyor.